Herkese merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. Çiftliğimiz yine saldırı altında. Yine en basit silahlardan bir tanesi taş, çekiç ile kendimizi savunacağız. 50 seviyenin üstündeyiz. Muhtemelen önceki saldırıda 4 gelmişti. Bunda 5 haydut gelebilir. Şöyle yine her zamanki gibi çiftliğimizde bekliyoruz. Mütevazi çiftliğimizde hangi bölgeden saldıracaklarını bilmiyoruz. O yüzden şöyle o tezgahlarımızı kırmaya başladılar. O 5 kişiler. Çok güzel. En sevdiğimiz. Herkeste çekiç var. Kim kime vurursa. Şöyle 8 tezgahımızı kırdılar. Yani bu tezgahları kırmak o kadar sürmedi bile yani. Yine alt kısımda görmüş olduğunuz bunların barı var arkadaşlar. Bu bar eğer tamamlanmış olsaydı kapasiteleri şu an için çok az olduğu için hemen kaçacaklardı. Tezgahlarımızı onaracağız. VIP olmadığımız için manuel olarak şurada zaten tezgahların üzerinde testere ve çekiç işareti çıkıyor arkadaşlar. Sol altta sohbet bölümünün hemen yanında zaten. Orada da bir tane görünüyor. Bazen duvarlarda bu çekiç işareti çıkmaz. Tamamıyla kırıldığı için. Yani onarma işareti çıkmaz. Ama yine sohbet kısmının alt kısmında şöyle gördüğünüz gibi onarım işareti varsa muhtemelen duvarlarınızdan bir tanesini atlamışsınızdır. İnşa bölümünden bakabilir. Oradan da yapabilirsiniz. Şöyle zaten bütün tezgahlarımızı onardığımız için onarma işareti bitti. Şöyle yanımıza şifa almayacağım bu kez. Bir pantolon alalım. Şöyle ceketimizi bırakalım. Şöyle basit bir ceket alalım. Şöyle arkadaşlar evcil hayvan evimizi yapmıştık. Evcil hayvan evimizi yaptıktan sonra yem tezgahımızı yapmıştık. Ve yem tezgahında yemimizi yaptık. Yemi yaptıktan sonra şimdi çam ormanına gideceğiz arkadaşlar. Çam ormanına gittikten sonra Şöyle zulamızı da okuyalım. Genel haritada zaten görünecek. Çam ormanına gideceğiz arkadaşlar. Çam ormanından şöyle günlük görevlerimize de bakalım. Yine kalay madeni ve sık ormanda görevlerimiz var. Çam ormanına gideceğiz. Bir tane evcil hayvan yakalayacağız arkadaşlar. Şöyle biraz dinlenelim. En son şöyle arkadaşlar. 3. hikaye bölümünde laboratuvar malzemelerini toplamaya başlamıştık. Şöyle yeni bir arkadaş yemimizi yaptık. Hayvanı yemleyeceğiz ve hayvanı çiftliğe getireceğiz arkadaşlar. Bir hayvan nasıl yakalanır? Şöyle anlatıyorum. Bu birinci kademe bir vaşak yemi arkadaşlar. Birinci kademe vaşaklarda yaban kedisi olarak geçiyor tür olarak. Şöyle gidelim. Şurada görünüyor. Şu an için bütün bölümler kilitli. Bir tane hayvan yakaladıktan sonra oradaki bölümler açılacak detaylı bir şekilde. Onları da anlatırım arkadaşlar. Şimdi gidelim ilk evcil hayvanımızı yakalayalım. Bakalım ilk evcil hayvanımız. Şöyle hazır haritaya çıkmışken haydut zulamızı da okuyalım. Şöyle orman gölüne yakın bir yere gitti. Zaten sık ormanda görevimiz var. Oraya giderken de zulamızı alırız. Şöyle çam ormanına geldik. Genellikle ilk yem, birinci kademe yem, kurt ya da vaşak fark etmez. Yemi yaptıktan sonra çam ormanına geliyorsunuz arkadaşlar. Çam ormanına geldiğiniz zaman şöyle direkt size uzatmadan göstereceğim. Daha sonrası gelmişken farmı yaparız. Kaynaklarımızı toplarız. Yaşlı Jack her zamanki gibi bizden yardım istiyor. Şöyle Jack'in yardımına da koşalım. Şöyle vahşi kedimizi bulalım. Yaban domuzu. Yaban domuzu. Çakal. Şöyle ne olur ne olmaz diye yanımıza birkaç tane hayvan alalım. Dışarıdan gelen saldırılar olursa. Şöyle arkadaşlar. Evimizde yapmış olduğumuz yaban kedisi mesela çantanızda da olabilir. Eğer çantanızdaysa böyle hayvanın yanına gelirsiniz. Kullan dediğiniz zaman burada alt kısımda görebiliyorsunuz zaten. Kullan dediğiniz zaman hayvanı yakalar. Şöyle Jack'in görevini aldık. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Hayvanı yakaladıktan sonra farmımızı yapalım. En son çıkışta hayvanımızı yakalayalım.
Ben kaynakları topladım. Yani şu şekilde. Zaman kaybetmemek için. Şöyle kalan birkaç tane ağaç var. Onları keserken bir tane vaşak bulacağız. Daha doğrusu vahşi kedi bulacağız. Yemimizi kullanacağız. Şöyle birkaç tane domuz alalım yanımıza. Belki dışarıdan gelen herhangi bir saldırı olur. Şöyle arkadaşlar, gri kurt. Mesela yemi burada kullanmak istersek bize diyecek ki yanlış yem uyarısı verecek. Şöyle zaten yemi kullanabileceğimiz hayvanın üzerinde ehlileştirilebilir diye bir ibare çıkıyor arkadaşlar. Çantanızda da olabilir yem şu şekilde. Çantanızda olursa çantanızda burada bastığınız zaman sol altta kullan ibaresi var. Kullandığınız zaman hayvanın şöyle elinize de alabilirsiniz. Eğer ruh puanınız yeterli değilse hayvan arkadaşlar, şöyle göstereceğim. Bütün ruhlarımızı kullanalım. Umarım bizim hayvanlarımız ona saldırmaz. Çünkü saldırırlarsa öldürürler. Bir daha uğraşmak istemiyorum. Şöyle uzaktan bütün ruhları bitireceğim. Şöyle 14 ve şöyle. Şöyle şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ruh puanımız şu an için vahşi kediye yeterli değil. Eğer böyle bir durum olursa arkadaşlar, hayvan size saldıracak ve saldırdığı için saldırgan duruma geçecek. Saldırgan durumlarda hayvanları ehlileştiremiyoruz. Onun için şöyle benim hayvanlarım ona saldırmadan, yani onu öldürmeden, şöyle ruh puanı yetersiz olan arkadaşlar için söylüyorum. Böyle arkadan yaklaşıp bir de yemi kullanabilirsiniz. Normal süreçte zaten yanınıza gelip direkt yeme bastığınız zaman hayvanı ehlileştirmek için çiftliğe götürmeniz için size 1,5 dakika süre verecek arkadaşlar. Bu 1,5 dakika süre içerisinde çiftlik şöyle bu 1,5 dakika içerisinde hayvanı çiftliğe götürmek zorunda değilsiniz. Bu süre sizin buradaki haritadan çıkmak için size tanınan süre. Eğer haritadan 1 dakika, yani 1,5 dakika içinde çıkarsanız çiftliğe isterseniz yürüyerek de gidebilirsiniz. İsterseniz koşarak gidebilirsiniz. İsterseniz atınız varsa atınızla da gidebilirsiniz. Tamamıyla gidiş tercihi size kalmış bir şey. Ama buradaki 1,5 dakika haritadan dışarıya çıkmak için size tanınan bir süre. Şu şekilde bütün zaten envanterimiz doldu. 30 saniye var. Şu an çıktık mesela.
Haritadan çıktıktan sonra zaten size burada hayvanı çiftliğe götür diye bir uyarı geliyor. Şöyle başka bir konuma gitmek isterseniz şöyle göstereyim. Size bir uyarı gelecek arkadaşlar. Hayvan kaçacak diye. Bu şekilde yaparsanız şöyle bir avantajı var. Hayvanın cinsiyetini mesela dişi, şu an yaygın bir vahşi kedi yakaladık. Cinsiyeti dişi. 4 doğurganlığı var. 168 canı var. 18 hasar verebiliyor. Şu an için şöyle yapacağız. Çiftliğe gideceğiz. Dediğim gibi isterseniz yürüyebilirsiniz. Sıkıntı değil. İsterseniz koşabilirsiniz. Tamamıyla sizin tercihiniz. Oradaki 1,5 dakikalık süreç sizin bölgeden çıkmak için, yani hayvanı genel haritaya çıkarmak için verilen bir süreç. Şöyle çiftliğe geldik. Bir hayvan aldığın uyarısı geldi. Dediğim gibi az önce zaten bu özellikleri görebilmiştik. Şöyle ilk hayvanımıza şöyle kısa kuyruk olsun adı. Şöyle Kekeme Henry geldi arkadaşlar. İlk evcil hayvanımızı getirdiğimiz için daha öncesinde biz biraz yemek koymuştuk. Burada 61 tokluk oranında bir yemeğimiz var. Bu da 14 saat 52 dakikalık bir süreçte bu hayvanın doymasına yetiyor. Şöyle 1 saatlik bir süreci var. Evcil hayvanın eve alışma süreci. Bu birinci kademe olduğu için. İkinci kademelerde daha fazla. Üçüncü, dördüncü kademelerde bu direkt artıyor arkadaşlar. Şöyle görevimiz tamamlandı. Kekeme Henry'e isteğini şöyle Kekeme Henry ile konuşalım. Merak etme, bir şey yapmayacağım sana Kekemeciğim. Biraz et koy. Evet, etimizi zaten öncesinde koymuştuk. Charles. Çakal Charles. Evcil hayvanı besle diyor. Evcil hayvanımızı zaten beslemiştik. Şöyle görevimize tekrar bakalım. Yeni bir arkadaş. Sonuçları Veron'a bildir diyor arkadaşlar. Şimdi Veron'a bildirmek için Doğa bilimcileri kampına gideceğiz. Arkadaşlar doğa bilimcileri kampına gitmeden önce zaten burada kalay madeni var. Kalay madeninden görevimizi kabul edelim. O bölgeye giderken yol üstü doğa bilimcileri kampına doğrarız. Her zamanki gibi barettamızı ve çivili sopamızı yanımıza alalım. Kazmalarımızı alalım. Çivili sopamızı tamir edelim. Şifamız var, zırhımız var, tabancamız var, kazmamız var. Şöyle aslında bir saat bekleyebilirim arkadaşlar. Bir saat bekledikten sonra evcil hayvanımız eve alışmış olacak. Evcil hayvan eve alıştıktan sonra ise yanımıza alıp bu evcil hayvanımızı geliştireceğiz arkadaşlar. Birinci kademe olduğu için 25, şu an 15 seviye yem ile yakaladığımız için eğer bunu 25 seviyeye ulaştırabilirsek arkadaşlar çiftleşebilecek duruma gelecek. Bunun için de zaten şuradan çıkmaya gerek yok. Şöyle yem tezgahımızda Zaten diğer yemimiz oluşuyor. Eğer buna bir eş çift bulabilirsek, gerçi evcil hayvan evimizi iki seviye yaptıktan sonra çiftleştirme yapabiliyoruz. Ama en azından mekaniğini, mantığını anlatırım. Evcil hayvanımızı eve getirdik arkadaşlar. Dediğim gibi süreç çok kolay işliyor. Yemi yapıyoruz. Daha doğrusu ilk önce evcil hayvan evimizi tamamlıyoruz inşasını. Daha sonrasında projeyi tamamlıyoruz. Evcil hayvan evimiz olduktan sonra bizden yem tezgahı yapmamızı istiyor. Yem tezgahını yaptıktan sonra bizden yem yapmamızı istiyor. Yemi yapıyoruz. Yemi aldık. Çam ormanına gittik. Yemi kullandık. Zaten hangi hayvanı ehlileştirebileceğimiz üzerinde simgesi görünüyor. Hayvanı ehlileştirdik. Eve getirdik. Yemini verdik. Bir saatlik alışma süreci var. Bir saatlik alışma sürecinden sonra şöyle yanımıza alacağız hayvanımızı. Ve hayvanla beraber savaşmaya başlayacağız. Biz birilerini öldürdükçe hayvanımız gelişecek.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlük görevimizi gerçekleştirdim. O sırada evcil hayvan evimize alıştı. Şöyle şekilde arkadaşlar, vahşi doğaya bırak derseniz hayvan kaybolur. Burada yanımızda şöyle yanında götür seçeneğiyle birlikte zaten burada siz, sağ üst köşesinde seninle birlikte yazıyor zaten. Şöyle hayvan sizinle savaşması için yemlikte yem olması gerekiyor. Şu an için bizim yemliğimizde 12 saatlik bir yemek var arkadaşlar. Bu bizimle beraber savaşacak. Hatta şöyle bir tane kraker vardı diye hatırlıyorum. Krakerimizi de yanımıza alalım. Hem görevimizi gerçekleştirelim hem de evcil hayvanımız nasıl XP kasıyor, yani level yükseliyor, onu göstereyim arkadaşlar. Şöyle kalay madenimizde görevimiz var. Hemen <clears throat> hızlı bir şekilde görev yapıp buradan çıkacağım arkadaşlar. Ufala kurdunu da yanımıza alalım. Şöyle haydutlar gelecek bu taraftan. Çünkü az önceki haydut arkadaşlarını çağırmaya gitti. Onların geçmesini bekliyorum. Daha sonrasında <clears throat> iç kesime geçip haritayı alacağım. Haritayı aldıktan sonra diğer haritayı bulacağız. Şöyle çok kalabalık bir grup geçti çünkü. Yani boş yere hayvanımı öldürüp krakeri kullanmak istemiyorum ilk önce. Şöyle arkadaşlar.
Evcil hayvanı iyileştir. Hayvan yaralandı. Savaşamaz zaten diye uyarı gelmiş. Ya da evde dinlenmek, evde yemek varsa eğer eve bıraktığınız zaman o kendiliğinden dolacaktır arkadaşlar. Şöyle 15 seviyeye ulaştı arkadaşlar. Evcil hayvanımız, bir tane haydut öldürdük. Ne kadar yüksek <clears throat> seviyelerdeki bölgelerde haydut öldürürseniz o kadar fazla XP alır hayvanınız. Şurada bizim barımızın yanında, yani sağlık barımızın yanında onun da sağlık barı ve alt kısımda da XP çubuğu bulunuyor. Şu şekilde bizimki gibi. Her seviye atladığında biraz daha hasar puanı ve canı yükseliyor arkadaşlar. Şöyle diğer haritayı bulmaya giderken diğer haydutları da öldürelim. O sırada da muhtemelen bir zaten 20 seviyeye çıkacaktır diye düşünüyorum. Şöyle zaten evcil hayvan seviye atladı diye uyarı geliyor her seferinde. Her seviye atladığında bizim gibi onun da canı fulleniyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. 18 seviye oldu. Hasarı 19 oldu arkadaşlar. Sağlığı da 178'e çıktı. Şöyle tekrar seviye atladı. Madenlerde şöyle bir bölme var arkadaşlar. Aradan geçebileceğiniz, böyle yan yan geçebileceği küçük alan, dar bir alan var. Burada hangi madendeyseniz o madene ait cevher, bir tane plan, hatta sıra dışı plan geldi. Bir de kazma veriyor arkadaşlar. Hazır buraya kadar gelmişken, kazmayı da bulmuşken şöyle planımızı açalım. Ve bir çekiç, savaş çekici verdi arkadaşlar. 3. kademe. Buraya kadar gelmişken kazmayla uğraşmayacaktım ama kazmayı da bulmuşken biraz kalay kazalım. O sırada diğer haritanın yeri zaten sağ üstte görünüyor küçük haritada. Bu arada muhtemelen diğer arkadaşlarını çağırmaya gitti. Onlar gelene kadar bunları öldürelim. Şöyle evcil hayvanımız tekrar seviye atladı. Gidelim haritamızı alalım. Şöyle 24 seviyeye ulaştı arkadaşlar evcil hayvanımız. Sadece bir seviyesi kaldı. Yani bir Şöyle eğer 302'ye tamamlarsak buradaki XP'yi evcil hayvanımız max seviyeye ulaşacak arkadaşlar. Şu an 21 hasarı var. 3 saniye boyunca %15 şansla kanama etkisinden dolayı birazdan görebiliriz zaten muhtemelen. İlk özelliğini Vaşak kullandığı zaman bir kanama etkisi yaratıyor düşmanlarda. Ve herhangi bir şekilde düşmanın savunmasına takılmadan kanamayla beraber can kaybına yol açıyor. İlk başlarda kurdu bu yüzden seçmedim. En azından bir faydası olsun diye. Şöyle evcil hayvanımız max level seviyesine ulaştı. Şu an birinci kademedeki en gelişebileceği kısım zaten 25 seviye. Şöyle göstereyim. Max seviyeye ulaştı. 196 sağlığı var ve 21 hasarı var arkadaşlar artık. Buradan sonra ilerlemeyecek. Şu son haydutumuzda hatta birkaç tane daha haydut varmış. Gelmişken onları da öldürelim. Dediğim gibi rayları takip ederseniz sona kadar ulaşırsınız. Şu an onlara bulaşmaya gerek yok. Yeterince silahımızı harcadık. Şöyle kazabileceğimiz kaynaklara bakalım. Şöyle ganimetimizi alamıyoruz. Niye? Çünkü bu harita içi görevlerden dediğimiz şöyle hayvanımız artık bizimle savaşamayacak arkadaşlar. Çünkü yaralandı. Yaralandığı zaman eğer yanınızda kraker yoksa şöyle göstereyim. Eğer buradaki sağlığı %10 civarında arttırabilirseniz sizinle beraber savaşmaya devam eder. Eğer yanınızda kraker yoksa doğada bulduğunuz etleri de kullanabilirsiniz. Ama et miktarına göre değişir tabii ki de. En basit sert et çok fazla bir sağlık yenilemesi yapmaz. 2 tokluk veriyor. 2 iyileşme veriyor hayvanlara yanlış hatırlamıyorsam. Kazmamızı da kullandık.
Şöyle benim yanımda bir tane kraker vardı. 300 sağlığı veriyor arkadaşlar şu an birinci kademe hayvanlar için. Krakerleri böyle sürekli kullanmanıza gerek yok. Çünkü zaten 190 sağlığı var. Aynen 300 yarısı boşa gitmiş oluyor krakerin. Onun için sadece şöyle maceracı görevini kabul edelim. Gidelim az önce kırmış olduğumuz kil ve hazine bölümüne girelim. Sen gelene kadar ben buradaki kazmayı da alırım. Hadi abi hadi, acelemiz var. Maceracıyı en son kabul ederseniz görevini arkadaşlar, haritada hiçbir şey kalmaz. Tabii ki de her zamanki gibi ihanetler. Daha öncesinde kabul ederseniz eğer yol üzerinde başka düşmanlar olduğu zaman maceracıya saldıracaklar için bu buraya kadar gelmeden ölür. O yüzden içerideki ödülleri alamayabilirsiniz. Yine bizim için hediye getiren Doktor Ado'ya teşekkür edeceğiz <clears throat> ve kaynaklarını alacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Demiş olduğum, dediğim gibi iki, mesela 95 sağlığı var. Evcil hayvanın iyileştirmesini 2 arttırıyor elimizdeki etler. Şöyle kullandığınız zaman 95-99 sağlığı olacak hayvanımızın. Şöyle artıyor zaten, 99 oldu mesela. Şöyle cevherlerimizi bırakalım. Kili bırakalım. Haritamızı okuyalım. Ve eski yol etkinliği gelmiş arkadaşlar. Az önce uyarı geldi. Bastım, direkt geçtim. Şimdi gizli görevimizi gerçekleştirmeden önce Doğa bilimcileri kampına gideceğim. <clears throat> Çünkü görevdeki Veron'a bildirmemiz istenmişti. Buradan yine 2 tane kraker alacağız. Ve geri kalan doğa bilimcileri görevlerini bize vermeye başlayacak. Dilerseniz direkt hayvanımızı da teslim edebiliriz. Tabii göreve göre değişecek. Şöyle Venom'la konuşalım. Bir kurt ve bir geyik çalmışlar. Artık burası çayırlardan daha güvenli diyor. Tamam. Araştırma için numunelere ihtiyacımız var. Yani bizden hayvan getirmemizi istiyor arkadaşlar.
Ansiklopediyi incele diyor sana diyor. Pati konservesi vereceğim diyor hayvanlar için. Şöyle ansiklopediyi inceledik. Hayvanlar bu kısımda. Yemler de alt kısımdaki sekmede arkadaşlar. Şu an vaşak birinci kademe yem yapabiliyoruz. Eğer buradaki 40 puanı tamamlarsak Doğa Parkı'na yeterince hayvan yok diyor. Hayvan getirdiğimiz zaman bize hem puan verecek hem de yeni yemlerin kilidini açmamız için bize yardımcı olacak. Şöyle arkadaşlar, buradaki 40 puanı tamamlarsak eğer ikinci yem kilidimiz açılacak. Şöyle bize başka görev vermiş mi bakalım. Ha, yeni bir yem kilidini aç diyor. Evet, yeni bir yem kilidi arkadaşlar. Dediğim gibi mesela şu an bizim kısa kuyruk birinci kademe bir yaygın, yani sıradan bir vaşak. Bunu teslim ettiğimiz zaman sağ sol alt kısımda görüyorsunuz 12 puan ilerletecek buradaki 40 puanlık ikinci kademe yemi açmamız için. Eğer bunlardan yine sıra dışı gelirse 18 puan olacak diye hatırlıyorum. Eğer iki tane sıradan bir tane de sıra dışı getirirsek biz bu ikinci kademe yemi açabiliriz. Şu an buraya kadar gelmişken tekrar enerji harcamak istemiyorum. Kısa kuyruğu teslim ediyorum. 12 puan ilerleteceğiz şöyle. Şöyle tekrar göstereyim. 12 puan ilerledik arkadaşlar. İkinci yemi tamamlayabilmemiz için buradaki 40 puanı tamamlamamız gerekiyor. Bugün evcil hayvan evimize bir tane vaşak yakaladık. Yani vahşi kedi yakaladık. Bunu getirdik. Doğa bilimcileri kampına teslim ettik. Hayvan nasıl yakalanıyor? Eve geldiği zaman alışma süreci. Alışma sürecinden sonra şöyle koşalım, görevimizi yapalım. Eski yol etkinliğine yetişelim, kaçırmayalım. Şöyle yine 40 seviye. Her zamanki gibi çivili sopamızla o etkinliği tamamlarız. Şöyle 12 vuruş hakkımız kalmış. Şöyle görevimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle eski yol etkinliğine gitmek için hazırlık yapacağım. Hazırlık süreci sırasında da evcil hayvan nasıl yakalanır? Evcil hayvan nasıl teslim edilir? İkinci kademe yem nasıl açılır? Bunun üzerine kısaca geçeceğim. Evcil hayvan evimizi kurduk. Evcil hayvan evimizi kurduktan sonra yem tezgahımızı kurduk. Yem tezgahımızda fazladan olabilir. Yem tezgahımızda birinci kademe yaban kedisi yemi, yani vaşak yemi üretiyoruz arkadaşlar. Yem ürettikten sonra yem zaten bir günde oluyor. Yemi yaptıktan sonra yanımıza alıyoruz. Çam ormanına gidiyoruz. Hayvanımızı yakalıyoruz. Zaten nasıl yakaladığımızı daha öncesinde anlattım. Hayvanı yakaladıktan sonra eve getiriyoruz. Evimizde alışma süreci gerekiyor arkadaşlar. 1 saatlik. Burada yemeğimizi veriyoruz. Yemeğimizi verdikten sonra, yani etimizi verdikten sonra hayvanımız alışıyor. Yanımıza alıyoruz. Yanımıza aldıktan sonra bizimle beraber savaşıyor. Ve bizimle beraber savaşırken XP kazanarak leveli yükseliyor. Birinci kademe olduğu için en üst leveli zaten 25.
Birinci leveli zaten 25. 25 ulaştıktan sonra zaten max level'e ulaşıyoruz. Max level'e ulaştıktan sonra da doğa bilimcileri kampına götürerek Vernon'a teslim ediyoruz. Teslim ettiğimizde de birinci kademe yaygın, yani sıradan bir vaşak olduğu için 12 puan alıyoruz arkadaşlar. 12 puan da bunu 40 puana tamamladığımız zaman ikinci kademe yemimiz açılacak. Yani bize vermiş olduğu şöyle, nerede görevimiz? Şöyle ikinci kademe, yani yeni bir yemin kilidini aç diyor bize. İkinci kademe yemi açtıktan sonra ikinci kademe yem yapabileceğiz ve ikinci kademe vaşaklar, yani 35 seviye vaşaklar yakalamaya başlayacağız. İlerleyen süreçte başka görevlerde, hikaye bölümünde devam edeceğiz. Videoları faydalı buluyorsanız eğer beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü beğenip yorum yaparsanız, isterseniz yorum yapmayın, önemli değil benim için, ama beğenip yorum yaparsanız bir başkasının önüne çıkma şansı daha da artıyor. Yani bir başkası da bu bilgilerden faydalanabilir. Genel sohbette söyleyebilirsiniz eğer faydalı görüyorsanız. Diğer arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlar da izleyebilir. Herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı tamamıyla sizin tercihinize bırakıyorum. Allah'a emanet olun.